Adamlar burada bekliyor olabilir mi? Yok. Çalı kontrolünü biz aldık. Çalı bizde. Rahat ol. Üf üf, bak nasıl vuruyorum adamlara. Nasıl vuruyorum? Ay ay ay. Vur kanka. Cık, bak onu yemeseydim iyiydi ya. Burası wardlu herhalde. Bizim önce Soraka'yı dürtmemiz lazım.
Keep friends close and guess
Evet, Soraka. Çok can basıyor Soraka. Bam. Q atıp hype'lanıyor adam, öleceğim.
hesitate.
Hocam ne yapalım? Hype'lanacağız tabi. Adamlar 3 oldu. Kaçırmadın değil mi lan? Daha mi? Şey... O ha. Aynen kanki. Aynen güzel gank. <laughs> Mal oğlum al. Bizimki niye tapa petlemiş acaba? O da garip. Birazcık dayak yedik ya.
No going back.
Birazcık dayak yiyoruz. Eleman farmı eşitledi bu arada.
Ready for trouble.
Allah Allah, adamlara bak. Öldün kanka, ne yapıyorsun? Keşke ikinci şans alsaymışım ya. Baksana.
I've made
Neyse 5 level'da falan ben bayağı dürteceğim bunları. 5 level'a kadar biraz sabretmemiz lazım. Ama Soraka da neymiş ya? Hani bitkinlik Ignite'ım var ama.
Keep friends close.
Hangisi? Tamam. Bastım ya abi Ignite'ı. Baba taşıttı, yemin ediyorum. Yemin ediyorum taşıttım bu arada. Anasını satayım ya. Bitkinliği bir koydum böyle. Varus şöyle kaldı bak. Hani şöyle ok fırlatıyor ya bak böyle. Şöyle böyle fırlatıyordu adam. Bitkinliği bastım böyle şöyle oldu. Böyle oldu adam. 3-0 Yuna aramız var. Hadi bakalım. Oğlum ben ne zaman yemin ediyorum bak size Soraka diyorum. Support Katarina oynasam oyunu öküz gibi açıyoruz. Yani şimdi nazar değmesin ama oyunu öküz gibi açıyoruz yani. Oo, Aziz Yıldırım intiliyor Aziz Yıldırım. Yazayım mı Ali Koç Başkan Galatasaray şampiyon diye? Tilt olur mu?
No going back.
Ah, vuramadım ya. Bu neydi böyle?
Ah, Ignite attım. Yok mu? Ay şansıma ya. Yunara tek oynasın o zaman. XP XP kasar herhalde. Kanka benim buraya yürümem lazımdı ya. Koşuyorum, bekleyin, ölmeyin. Öldüm mü? Ölme, dayan lan. Dayan dayan dayan, helal helal, dayan. Dayan, kaç.
Shut down. An enemy has been slain.
Ölsene o. Aa! O ne lan?
Unstoppable. Double kill.
Helal lan. Oğlum nasıl bir supportum ben ya? Vallahi diyorum ya.
No going back.
Böyle bir supportluk gördünüz mü? Ben de anlamadım herif. Yani hem şu var hem de pasiften herhalde. Burayı da pushlardık kanka. Niye pushlamıyorsun ki? Ben alayım mı? İstiyorsan alayım. Madem çok istedin. Alayım o zaman. Hadi yine iyisin. O zaman şu botu alsak ya. Bunu alalım bence.
In true love.
You have slain an enemy.
Güzel. Kanka Ambessa. Ambessa ebesinin nikahına gitti.
Only
Alacı kuleyi al al al.
Your team has destroyed a turret.
Abi biraz daha param olsa şuna şöyle bitirsek. Botu satmak istemiyorum normalde ama adamlar FF attı. Oğlum yemin ediyorum size ne zaman support katı oynasam böyle ağır yeniyoruz ya.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Verin lan honor verin bana, honor. <laughs> Honor verin bana. İki tane gelmiş. Yok mu da? Aziz Yıldırım istifa etti. Bu maç ARR şart galiba değil mi? Ambessa, Vlad, Viego. Hepsi can çeker ya. Okey to. Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma. Yapma. Vurma kardeşim onu işte ya. Herif 3 oldu. 3 olmadan aslında keşke bir W açıp da alsaydım adama ya.
Ya çok onun puanı kaçtı onu hatırlamıyorum ama. Evet oyum diyor. Yani olabilir. O olabilir yani, bilmiyorum ki. Oyun bitince lobiye geleyim bakalım o zaman. Şeydi 113 rank 1 olmuştu galiba. Şeyi gösteriyordu. Dereceyi falan gösteriyordu. Aşağıda da yüzleş falan vardı. Aha. Kanka. Ha. Yok, salalım burayı. Vurma kanka onu. Arkadaşlar sizler de Hesap.com.tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir RP satın alabilirsiniz. Sitedeki RP'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında PUBG, Valorant, CS'de de satışları mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Hesap.com.tr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
An ally has been slain.
Kanka o neymiş ya öyle? Bu adam niye bu kadar şey?
You have slain an enemy.
Hayvan gibi. Ya ananın amı ya. Gerçekten ananın amı yani. Oha ya. Nasıl kaçırdım oğlum o kadar? Birazcık kaçırdık. Flash'ım var bunun. Allah bir wave daha dayanabilirim galiba. Adam seni gördü ki. Tamam base atalım. Kanka Nunu ne yapıyorsun kodumun oğlu? Ne yapıyorsun Nunu? Am koyayım ya. Abi şaka bu gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Adam yengeç alıyor. Götür çok yengeci kanka ya.
Bir ARR alırsam var ya bu adam kölem olur kölem. Gerçekten. Koydum TP. Fight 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 fight. Yapma ya. Abi şaka mı? Kes şunu koyayım ya.
Shut down. Double kill.
Ya böyle geber ama koymayayım ya. Geber artık. Kanka öleceğim.
Down. You have slain an enemy.
Tamam sorun yok. Ananı bir ay önce de yazmış bu arada aynısını. Akgüneres. Kanka skill tutturamadın ki ama.
You have slain an enemy.
Hah, çok şükür kestik birisini. Hep sen yazmışsın doğu girelim diye. Nickini atmışsın.
Ally has been slain.
Kanka biz bu oyunu nasıl kazanacağız?
Enemy double kill.
Bu ne ki a**ayım?
An enemy has been slain.
Aha.
You have slain an enemy.
Kanka adam yine tek attı ama.
Ally has been slain. Double kill.
Niye ben öldüm yine ya? Hay ananı
Unless, of course.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hesapta iki kişi mi var? O zaman Elobus mu yani? <laughs> Nasıl yani? İtiraf mı bu? <laughs> Elobus mu? Hesap paylaşımı.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Buraya gel buraya.
Unstoppable. Double kill. An ally has been slain.
Buraya gel buraya. Buraya gel buraya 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 buraya.
Kanka ne dilendin koydum oğlum? Ay geber ya.
Aced.
Almışsınız gerçi onu da. Ne oldu Vlad? Birazcık sinirlisin gibi.
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain.
Öldün kanka ya.
Enemy double kill. Your team has destroyed a turret.
Ölmedi mi o adam ya?
Your team has destroyed a turret.
Ananı sikeyim yapma. Direkt fight'ı kazanıp oyunu bitirdik ama
Your team has destroyed an inhibitor.
canı çok az Vlad'ın. Bir anda fullemesin.
Godlike.
İyi bari. Vayne ne kadar iğrenç bir şampiyon ya.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Triple kill.
Bitirir miyiz? Deneyelim bakalım. Pot da aldım. Kanka adam seni Vayne versiyonla kesiyor yalnız. Kai'Sa'nın gelmesi lazım.
Slain an enemy. Double kill.
GG.
Ace. Your team has destroyed a turret. Killing spree. A summoner has disconnected.
Ama chat'i iyice Messenger gibi kullanmaya başladınız. Oo, 4 honor almışım lan. Eyvallah.